Şu anda biz önümüzde neler olacağını biliyor muyuz? Biliyoruz. Amik Ovası'ndaki savaş çıkacağını, Rumların, Avrupa, Amerika'nın efendim seksen sancakla oraya geleceğini, her sancakta on iki bin kafir olacağını ve bunun dokuz yüz altmış bin kişilik bir ordu olacağını biliyoruz. Biz Hazreti Mehdi'nin çıkacağını, Mescid-i Aksa'nın kurtarılacağını, Mescid-i Aksa'da Hazreti Mehdi'nin imam olacağını biliyoruz. Gazze üzülmesin, Filistin mahzun olmasın. İmamları Hazreti Mehdi olacak yakın bir zaman sonra. Biz Hazreti İsa'nın gökten ineceğini Sahih-i Müslim hadisiyle biliyoruz. Bugün Yahudinin kırk elli senelik devletinden ümitsiz olmamak lazım. Bugün Avrupa Birliği, Amerika'nın gücünden dem vurarak dinden, İslam'dan taviz vermememiz lazım. Önümüzdeki günlerde İslam'ın dünya hakimiyeti gerçekleşecek. Buna hiç şüphe yok. Biz görsek de görmesek de ruhlarımız görecek inşallah. Zürriyetlerimiz yetişecek inşallah.